Minecraft'ı hepiniz biliyorsunuz. Fakat Minecraft'ta mutant varlıkları da biliyor musunuz? Evet, bu videoda mutant yaratıkları savaştırdık. Birazdan videoya geçeceğiz ama öncelikle kanala abone olmanızı isteyeceğim. Çünkü benim için gerçekten çok önemli. Ve alttan arkadaşlar yorumlara şu an güneş yazan herkesi kalpleyeceğim. Bu arada Discord'umuzda da çok güzel etkinlikler yapıyoruz ve sohbet ediyoruz. Discord'umuza da açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Efe aşağıda A F K. Ben ise onun chest'ine ve koyduğu itemlara bakacağım. Onun moblarına göre kendi moblarımı sıralayacağım. Şimdi ne koymuş bakalım. Oo, bir dakika. Şimdi Wither Skeleton koymuş. Wither koymuş. Skeleton koymuş. Zombi koymuş. Tamam, bir dakika. Halledeceğiz. Mutant Wither'ı yer büyük ihtimalle. Husk Zombie ile de iskeleti savaştırsak büyük ihtimalle ben kazanırım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de bilmediği bir şey var. Onu da üçüncü partta size hileli bir şekilde göstereceğim. Şimdi Efe'yi bekliyorum. Efe gelince videoya devam edeceğim. Ayrıca kanala abone olup Efe'yi bu tarz trollememi istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olursunuz, seviniriz yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Kanalı yeni açtığım için elli abonem var. Yani abonem yok diyebiliriz. İlk videomda çok izlenmedi. O yüzden bu videoya güzelinden bir like ve yorum atarsanız beni sevindirirsiniz. Yani sizin desteğinize ihtiyacım var. O yüzden arkadaşlar, bir dakika, Efe geldi. Bakayım Discord, Discord'da sesimi açıyorum arkadaşlar. Evet Efe, hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel, videoyu başlatacağım şimdi. Geç kanka karşıya. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar geldim. Efe hoş geldin.
Hoş buldum kanki. Bugün de yine geldik burada.
Eee... Yani evet arkadaşlar, şimdi birbirimizin bilmediği mobları chestlerimize koyduk ve savaştıracağız. Bakalım kim kazanacak. Umarım ben kazanırım ve herkes bize abone olur arkadaşlar.
Vallahi yine beni yenersen bu sefer hani çok kötü şeyler yapacağım, ben sana söyleyeyim.
Ya oğlum realde şimdi kavga etme, neyse. Evet arkadaşlar şimdi geç. Hadi başlıyoruz birinci parta. üç, iki, bir dakika dur lan, chestlerimizi <laughs> açmadık.
<chuckles> Ben de onu diyorum ya.
Evet üç, iki, bir başla. Evet arkadaşlar şimdi burası açık artık, birinci partta sürekli burayı kırıyorduk. Maalesef komut şeyimiz yoktu. Şimdi burayı hallettik. Efe merhaba, görüyorsun zaten beni.
Evet. Şimdi kim kimi yerse.
Efe istersen sen başla.
Başlayayım.
Hop ben de koydum.
Bakalım oha.
Bakalım kim kimi yiyecek oğlum. Hop izliyoruz arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Kim ki? Oha benim enderman.
Hadi oğlum.
Benim enderman. Oha.
Hadi oğlum.
Arkası.
Hayır yapma.
Bir dakika, benimki benimki alıyor, benimki alıyor, benimki alıyor.
Hadi.
Benim Benimki nerede?
Hayır, seninki sadece kaçar. Bak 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 nasıl kaçtı.
Benimki nerede? Lan benim enderman'im nerede lan?
Bilmiyorum.
Ne yaptın enderman'im bana? <laughs> Enderman'ime ne yaptı oğlum? Benim enderman'im nerede?
İstersen bir daha şey yapabiliriz.
Ya.
Hani ağlayacaksan tekrar olabilir yani.
Ya yere git, yere git ya. Benim niye arkadaşlar böyle bir şey oldu ya? Arkadaşlar garip bir şekilde kaybettim. Efe'ninki bayağı güçlü çıktı.
Garip bir şekilde mi?
<laughs> Evet, Efe'ninki bayağı, bayağı güçlü. Efe, hop.
Yenilgi, yenilgiye doyamadın ha.
Efe şimdi o zaman ikinci parta geçiyoruz ama ikinci ikinci parta geçmeden önce Sen izleyicilerimize bir şey diyecektin.
Hadi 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 hadi. Ha.
Ne diyecektin?
İzleyicilerimize ne diyecektim? Abone olsunlar. <laughs> Senin konuşman daha güzel olmaz mı?
Neyse evet arkadaşlar. Abone olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Abone olmayı unutmayın. Videoya Efe yazan, videonun video yorumlara Efe yazanları kalpleyeceğim arkadaşlar. Bu arada mutant yazmayı da unutmayın. Mutant yazanları da kalplerim. Şimdi arkadaşlar aşağı atlıyoruz. İkinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, burada savaş kalıntıları duruyor. Baksanıza, mutant Withers <laughs> yazmışlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ikinci mobumu savaştıracağız.
Ben koy. Hadi bakalım.
Koydum. Gel bakayım oğlum sen. Hadi.
Hayır. Bunu mu?
Evet koy. Bir dakika. İskeletle savaş... Arka...
İskelet nişan almayı mı biliyor? Bana böyle geliyor.
Arka arkadaşlar şu an Efe'ye mikrofonumu susturdum. Şöyle bir şey var. Ben bunu değiştirmedim. Efe nasıl anladın bunu? Ne alaka? Lan benimki kaybetmiş. Ya oğlum ya. Oğlum nasıl yeniyorsun lan? Ha? Hile mi yapıyorsun lan sen?
<laughs> Hep sen mi yapacaksın?
<laughs> Ne zaman hile yaptım sana şerefsiz. Gel lan yukarı.
Senden beklenmedik hareketler olmazdı.
Gel.
Yani ağlamayacaksın kardeşim.
Kardeşim hile yapıyorsun ya. Ben böyle <laughs> ayarlamamış ya.
Hayır.
Neyse şaka bir yana. Arkadaşlar üçüncü parta geçeceğiz. Birbirinden güzel hesaplar mı arıyorsun? Evet. Bu site tam da sana göre. Hesap evreni nokta net açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Çok güzel. Minecraft, Valorant, Steam, Roblox hesapları satıyor arkadaşlar. Özellikle bazı ürünlerin garantileri var. Gidip ürünleri inceleyerek garantili mi garantili değil mi bakıp satın alabilirsiniz. Ben Minecraft YouTuber olduğum için Minecraft'ta arkadaşlar size random hesabı önerebilirim. Size Minecraft'ta giriş yapabilecek bir hesap veriyorlar. Minecraft Regedit'te sizin oltanızın daha hızlı gitmesini, oyununuzun hızlanmasını, F P S'inizin artmasını, pinginizin azalmasını sağlayan bir eklenti. Bunu da hesap evreni sağlıyor. Minecraft Cape'de benim şu anki kullandığım cape'in değişik halini kullanabiliyorsunuz oyunda. Çok güzel bir şey. Bu siteden hatta alacağım. Diğer videolarımda da göreceksiniz. Arkadaşlar bu siteyi ben de kullanıyorum. O yüzden size öneriyorum. Ayrıca şöyle bir şey var. Canlı desteklerine bakın, yirmi bir yirmide yazdım. Tabii ki sorununuz nedir yazdılar. Hemen yirmi bir yirmide gördüğünüz gibi bir dakika bile geçmedi. Hızlı bir canlı desteği var. Bir sorununuzla hemen ilgileniyorlar. Bu siteyi gerçekten tercih edebilirsiniz. Çok güzel bir site. Hadi videoya geçelim. Hadi üçüncü parta geçelim.
Hadi.
Arkadaşlar bu sefer alacağım.
Aynı anda.
Bu aynen, hadi gel.
Ben bilmiyorum artık ne olacak.
Bu, bu, bu sefer bir dakika, sen de mi aynı?
Bir, iki, üç.
Lan zombiyi mi aldın? İki, iki tane, neyse ben de iki tane koyayım.
Ananı.
Bakalım kim kimi yiyor.
Dur, bir tane mi koyacağız?
Oğlum niye üç tane koyuyorsun?
Ay ben iki tane koydum. Niye üç tane koyuyorsun? Lan kaya atıyor.
Oğlum bak dördüncüyü koydun, bak öldürürüm seni. <laughs> Yeter artık.
Hayır, ben dördüncü koymadım.
Oğlum herkes birbirini yiyor lan. Oo lan. Aha. Oğlum çok O P anlar geçiyor şu an. Herkes birbirini falan yiyor. Bakalım en son kim kazanacak? Of nasıl vuruyor lan?
Sen neredesin?
Oha o sesler ne lan?
Bağırıyorlar.
Oğlum ya. Benimkine o otuz kişi dalıyor, böyle olmaz ki.
Sanki ne oluyor? Sürü oldu bunlar.
Kanka sen kaç kişi doğurdun affedersin?
Ayıptır söylemesi.
Lan bana bağırıyor.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir olay oldu. <laughs> Ee, Efe biraz dozuttu, ben de dozuttum, o yüzden anlaşılmadı. O yüzden arkadaşlar şimdi tekrar koyuyoruz. üç, iki, bir. Hadi bakalım kim kimi yiyecek. Hadi bakalım. O benimki.
Seninki daha mı büyük?
Evet benimki daha benimki daha büyük ve şu an bir şey bir şeyler verdi bana. <laughs> Şu an başım dönüyor. Evet, kim kimi kim kimi yiyecek acaba?
Hadi. Hadi saldır. Seninki daha.
Açlık. Aha, aha lan hayır, aşağı düşerse bu arada benimki kaybetmiş olur.
Hadi.
Aşağı düşme.
Hadi.
Aşağı düşme.
Hadi öldür onu.
Aşağı düşme.
Öldür onu. Öldür onu.
Hayır, hayır.
Ve işin bitti senin.
Aşağı düşme. Aşağı düşme. Hayır, hayır.
Öldürsene.
İşte bu seninki aşağı düşme.
Hayır.
<laughs> Ben kazandım.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Aa, ben kazandım. Ben kazandım.
Git aşağıya.
Te- teşekkür ederim. Abone olmayanları döveceğim mi la? <laughs> Dövecekmiş.
<chuckles> Ya hayır ya.
Bak baksana. Bak abone olmayan izleyiciler böyle oluyor arkadaşlar. Abone olanlarsa Efe gibi flash'a dönüşüyor bir anda.
Flash her zaman hızlıdır.
Neyse Efe gel yukarı, üçüncü parta geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bizim şöyle bir şeyimiz vardı. Biz üçüncü moblarımızı da savaştırdıktan sonra en son birbirimiz savaşıyorduk. Gel lan aşağı. Hemen gel buraya. Burası da bayağı savaş alanına dönmüş. Hadi lan gel bakayım. Bak kim kimi yiyecek. Omdur yanıyorum. Aa öldürdüm. Öldürdüm, G G.
Şaka mısın sen ya?
<laughs> Yes. Arkadaşlar birinci, birinci V S'yi kazandım. ikide bitiyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, kill çektim şu an. Efe gel oğlum hadi. Başlıyoruz. Gel lan.
Hangi bir dur Allah'ın yok mu senin?
Gel lan oğlum buraya. Hop hop. Yes, yine kazandım.
Nasıl ya?
Ben kazandım.
Hayır ya, böyle bir şey yok ya.
<laughs> Ben... Aa, ezik ya.
Nasıl öldüm ben o kadar hızlı?
Arkadaşlar ben yine kazandım.
Aldın.
O yüzden kanala abone olmayı unutmayın.
Aldığın kılıç nasıl bir kılıç?
Ne?
Nasıl öldürdün beni tek seferde? Nasıl bir kılıç öyle o?
Benim benim kılıcım tek atıyor kardeşim, sen bilmezsin. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Şaka mısın sen ya?
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımı yeni açtığım için desteğinize gerçekten ihtiyacım var. Umarım beni üzmezsiniz, kırmazsınız.
Ben tribe girdim.
Yorumları şu an Efe Üzgün yazarsanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. <chuckles>